İstiklal Marşı ilk Kastamonu'da neşredildi ve ilk Kastamonu Nasrullah Camii'nde okundu. Ben oradan geliyorum. Yani yerelin ne olduğunu anlatmak için ulusala hitaben söylüyorum bunu, ana akım medyaya. Yerel olmazsa, yani bir lokomotifin parçasıysak, yerel olmazsa ulusal, evet, çok ağır aksak ilerler belki ama çok ağır aksak ilerler. Aynı zamanda ben yerel medyayı, yerel gazeteciliği, yerelde çalışan gazeteleri meslekteki saflığın, temizliğin sembolü olarak, gayretin, fedakarlığın sembolü olarak da görüyorum. İlk oturumda burada çok öğrenci kardeşimiz de vardı. Şimdi yok. Yani benim şimdi söyleyeceklerim aslında onlar içindi. Gazetecilik mesleği yerelde ya da ulusalda, yani İstanbul'da, İstanbul özelinde gazetecilik yapan da yerelde gazeteci, Kastamonu'da yapan da, Ardahan'da, Şırnak'ta yapan da. Yani hepimiz yerel gazeteciyiz aslında. Sonra ulusala gidiyor yaptıklarımız, yapacağımız her şey. Öyle değil mi Mehmet abi? Şimdi buradan yola çıkarsak bizim yaptığımız işin, fedakarlığın karşılığı ne? Benim için, benim açımdan itibar. Birinci önceliğim itibar. Yani ben muteber bir iş yapıyorum ama yaptığım işe itibar ediliyor mu? Yani benim gazetecilik çok muteber bir iş. Ama ben muteber miyim? Ben ne kadar mutebersem karşılığını alabilirim. Yani bir yere gittiğim zaman ya da İstiklal Gazetesi, İstiklal Gazetesi'ni insanlar Kastamonu'da gördüğü zaman ya burası evet bir şey yazdıysa doğrudur. Keşke burada olsaydı, yüzde söyleseydim. İsmail Bey'e ben şerh düşmek istiyorum. Gazeteler artık bitiyor ve sosyal medya gazeteciliği. Biraz önce Mehmet kardeşimiz ne dedi? Ben yaptığım, yani paylaşım yüzünden sosyal medya gazeteciliği çıkıyor. Evet, çıkıyor. Bundan kaçma ihtimalimiz de yok. Ancak şöyle bir şey var. Bir kişi, yani bir kişinin damarına basarsanız şikayet eder, yaptığın her şey çöp olur. Arşivin kalmaz. Onun için gazeteler, 50 yıllık bir gazetenin bakiyesi bende şu anda. Yani 50 yıllık bir arşivim var Kastamonu'da basın hafızası olarak. Yaptığımız işlerin devamlılığını sağlayabilmek için geçmişten haberler yapıyorum. Yani yerel basın sadece böyle siyasi akımlar, siyaset, işte politikacıların kavgaları vesaire değil. Şehrin hafızası da olduğu için geçmişten bugüne, yani geçmişte neler olmuş, neler yapılmış, geçmişte ne söylenmiş de şimdi olmuş. Mesela bir demiryolu derdimiz var bizim. Osmanlı'dan beri demiryolu konuşuyoruz biz. Kastamonu olarak demiryolu konuşuyoruz ve 2056 yılına kadar yok. Ama biz bunu konuşmaya devam ediyoruz. <laughs> Boşa kürek sallamak gibi oluyor ama.